Araç sahipleri dikkat! Kış lastiği zorunluluğu başlıyor. 1 Aralık Pazar günü başlayacak uygulama 4 ay sürecek. 1 Nisan 2025'te sona erecek. Yük ve yolcu taşımacılığı yapanlar dışındaki hususi araçlar için uygulama zorunlu değil. Ancak can ve mal güvenliğiyle sorunsuz seyahat için kış şartlarında tüm araçlarda kış lastiği kullanılması önem taşıyor. Kış lastiği zorunluluğuna uymayan araçların sürücülerine 2024 yılı için 4069 lira ceza kesilecek. Bu ceza 1 Ocak 2025 itibariyle yeniden değerleme oranına göre güncellenecek. Bu uygulamayla kış şartlarına göre önlemini almayan, kış lastiği olmayan araçların yolu kapatması ve insanların mağduriyete uğraması önlenmeye çalışılıyor. Kış lastikleri 7 derecenin altındaki sıcaklıklarda ıslak, karlı ve çamurlu zeminlerde yaz lastiklerine oranla daha iyi yol tutuşu ve yüksek güvenlik sağlıyor. Zorunlu kış lastiği uygulaması öncesi otolastikçilerde yoğunluk yaşanıyor.